Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir yuvarlak lif modeli yapacağız. Beyaz, kırmızı ve yeşil renklerde ipler kullanacağım arkadaşlar. Elinizde hangi renkler varsa yapabilirsiniz. Zemin kısmını beyaz yapacağım. Üzerine süslemesini, kenar oyasını üzerinde kullanacağım. Çiçekleri de kırmızı ve yeşil renklerde yapacağım. İplerimin markası Bonbon Lif ipi. Tığımın numarası da 5 numara. Hemen lifimizin yapımına geçelim. İpimizi sabitleyerek başlıyorum. Önce yuvarlak bir zemin hazırlayacağız arkadaşlar. Üçerli fıstık toplayarak yapılan normal klasik bir zemin yapacağız. Bunun için 5 tane zincir çekerek başlıyorum. Zincirlerimizi çektim. İlk zincirin içerisine sabitleyerek bir tane yuvarlak halka oluşturuyorum. Şöyle. İpimizi de aradan kaybedelim. İlmeğimi uzattım. Halkanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Halkanın içerisine tekrar fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar fıstığımızı kapattım. Yine 2 tane zincir çekip fıstıklarımızı yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızı kapattım. Fıstıklarımızı 6'ya tamamlayalım arkadaşlar. Fıstıklarımızı tamamladım. En son fıstıktan sonra 2 zincir çekip ilk fıstığın tepesine geçiş yöntemiyle birleştiriyorum. Ortasını tamamladık. Şimdi ilk yaptığımız fıstık buydu. Bunun tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bu bizim kenar fıstığımız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Bu ikinci sırada ikili fıstık toplayacağız. Bir sonraki sırada hem üçerli fıstık toplayacağız hem de kenarlarda artırma yapacağız. Onu sizlere anlatacağım. İkisini birlikte kapattım. İki zincir çekiyorum ve ikinci fıstığın tepesine şuraya bir fıstık daha yapıyorum. Bu bizim kenar fıstığımız. Önce her sıraya, bölüme başlarken bir tane fıstık yapıp sonrasında iki tane fıstık yapacağız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yanına bir fıstık yapıyorum. Yani dibine bir fıstık yaparak tığımızın üzerinde iki tane fıstık var. İkisini birlikte kapatıyorum. Sıramızı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz.
Kenara yine kenar fıstığı yaparak başlıyorum arkadaşlar. Şu an 3. sırayı yapacağız. Burada birkaç tane değişiklik var. Onları sizlere anlatacağım. İlk önce kenar fıstığı yapıyorum bir tane. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapatmadan kenar fıstığının dibine bir fıstık yapıyorum. Yine ikinci fıstığımızı da kapatmayıp ipi tığın üzerine alıyorum. Üçüncü olarak da şu kenar kısma bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi artırmayı yapıyoruz. Her bölüm sonunda artırma yapacağız. Lifimiz 6 bölümden oluşuyor. Şu yaprakları sayacağız. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her bölümün sonunda artırma yapıyoruz. Onu da şu şekilde yapacağız. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine bir fıstık yaparak fıstık sayısını bir tane artırıyoruz. İkisini beraber kapatıyorum. Normalde bakın bir tane fıstığımız var. Şimdi iki tane oldu. Bir sonraki sırada 3, 4 diye ilerleyerek gideceğiz. Artırmadan sonra iki zincir çekip diğer bölümün başlangıç kısmına bir kenar fıstığı yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Şimdi az önceki gibi üçlü fıstık yapacağım. Yani tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık. Üçünü birlikte kapatıyorum. Sonra artırma yapıyorum tepeye ve dibine. İkisini birlikte kapattım. Bakın. Hem üçerli fıstıklar topladık. Sıranın sonunda da, yani bölümün sonunda da artırmalarımızı yaptık. Diğer bölümlerde de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Zaten şu an ikili fıstığımız oldu. İki tane. Bir sonraki sırada 3, 4 diye ilerleyerek gidecek. Lifinizin boyutunun ne kadar olmasını istiyorsanız fıstık sayısı o sayıya gelinceye kadar yapabilirsiniz. Yani şuradaki fıstık sayısı şu an 2. 8 tane 9 tane oluncaya kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın modelimiz bitti. 8 hatta 9 tane oluncaya kadar yaptım. 2, 4, 6, 8, 9. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. 9 tane fıstık oluncaya kadar yaptım her bir bölümde. Boyutu da gayet iyi oldu. Şimdi kenar oyasını ve üzerine süsleme kısmını anlatacağım. Birlikte yapalım hemen.
İpimizi hiç koparmadan beyazla devam ediyorum. Bir tane örümcek yapıyorum önce. Örümceğimizi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha örümcek yapıp yanındaki boşluğun içerisine bunu sabitliyorum. Böyle ikili örümcekler yapacağız. Bakın tekrar göstereyim. Zincir çeker gibi yapıyoruz. Şuradaki boşluğun içerisinden tığımızı geçirip bir zincir çekiyoruz. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Boşluğun içerisine bunu sabitliyorum. İlk önce bu şekilde örümceklerle sırayı tamamlayalım. Sonra üzerinin fıstıklarını yapımını anlatacağım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Örümcekli olan sıra bitti. Şimdi üzerinin fıstıklarını yapacağız. Kırmızıyla bir tane örnek göstermek amacıyla yaptım. Şimdi yeşil rengimle yapacağım. 3 renk kullanacağım arkadaşlar. Eğer isterseniz tek renkle ya da iki renkle de yapabilirsiniz. Kırmızı, yeşil, yanına da beyaz yapacağım. O iki tane örümcek yapmıştık. O iki örümceğin tam ortasına ipimi sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Çok büyük olmayacak. Şöyle orta büyüklükte bir fıstık. 2, 3. 3 defa batarak fıstığımızı yapıyorum. Fıstığı kapattım. Hemen tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Eğer isterseniz böyle 3 defa batarak değil de mesela 6-7 defa batıp dolgun bir fıstık yapıp tepeden koparabilirsiniz. Benim yaptığım gibi bir tane fıstık yapıp üzerine bir tane daha yapıyoruz. Şöyle bunu kapatıp dibine, ilk yaptığımız fıstığın dibine sabitleyebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Ben bu şekilde yapacağım. İkinci yaptığım fıstığı ilk yaptığım fıstığın dibine sabitledim. İkisinin aynı boyda olmasına dikkat edelim. Zaten şöyle elimizle düzlediğimizde bu şekilde oluyor. Bakın şöyle. Bu şekilde örümceklerin üzerine fıstıklar yapacağım. İpimi burada koparıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Koparıyorum. Kopardım bu ipleri sonradan gizleyeceğiz. Makasla küçültüp. Bakın şöyle. Buraya da beyaz yapacağım. Bütün örümceklerin tepelerini bu şekilde fıstıklarla tamamlayalım. Sonra şu ortasının süsleme kısmını, çiçeklerini yapacağız birlikte.
Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Kenar oyasını yaptım. Bu şekilde 3 renk kullandım ben. Beyaz, kırmızı ve yeşil renkler. Kenar oyası bitti. Şimdi şu orta kısma, ortası sade olduğu için üzerine süsleme kısmını yapacağız birlikte. Bunun için de yeşil ve kırmızı renkler kullanacağım. İlk önce yeşil yapraklı olan desenimizi yapalım birlikte. Hemen ipimizi sabitleyerek başlıyorum. Bir tane ortasına yapraklardan oluşan bir motif hazırlayacağız. Onun üzerine de kırmızı bir çiçek yapacağız arkadaşlar. Böylelikle lifimiz bitmiş olacak. İlk önce zincir çekerek başlıyorum. 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine batarak küçük bir halka oluşturuyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Halkanın içerisine 6 tane fıstık yapıyorum. Şuradaki gibi arkadaşlar bakın. Lifimize başlarken yaptığımız yuvarlak fıstıklardan oluşan halkadan yapacağız. Fıstığımızı kapattım. Ortaya 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Halkanın içerisine tekrar fıstık yapıyorum. 2 tane oldu. Fıstıklarımızı 6'ya tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. 6 tane fıstığımızı yaptım. Şimdi her bir boşluğun içerisine ikişer tane zincir çekerek boşluklar bırakmıştık. O boşlukların içerisine ikili fıstıklar yapacağız. Birinci fıstığımızı yapalım. Yine fıstıklarımı 4 defa batarak yapıyorum. Biraz daha dolgun görünsün diye. Ortaya 2 zincir çekip aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. 2 tane yaptım. Yine 2 zincir çekiyorum. Diğer boşluğun içerisine 2 tane daha ikili fıstık yapıyorum. Bu şu anki yapacağımız yapraklı motifi birçok alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Liflerinizde uzun lif, yuvarlak lif, hani bütün lif çeşitlerinde ve yeleklerinizin üzerine, özellikle çocuk yeleklerine dekoratif amaçlı yapabilirsiniz. Kırlent modeli yaptığınızda kullanabilirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir model. Şimdi her bir boşluğun içerisine ikili fıstık yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Burada ikili fıstıklar yapmıştık arkadaşlar. İlk fıstığın tepesine bir tane hemen fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir çektim araya. Hemen yanındaki boşluğun içerisine de bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bakın şöyle. Yine bir zincir çekiyorum. Buradaki fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Tekrar fıstığımızı kapattım. 3 tane oldu. Bir zincir çekip boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar kapatıyorum. Şimdi 4 tane fıstığımız oldu. Çeviriyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektim. Her bir boşluğun içerisine yine birer tane fıstık yapacağız. Boşluğun içerisine geçiş yapıyorum. İlmeği birazcık uzattım. Buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. 4 fıstıkla başlamıştık. Şimdi bu sırada eksiltme yaptığımız için 3 tane fıstık kalacak. 3, 2, 1 diye ilerleyeceğiz. 2 tane oldu. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Kapattım. Şimdi bakın 3 tane fıstığımız var. Çeviriyorum. Boşluğun içerisine geçiş yapıp buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Şöyle. Tekrar çevirdim. Boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. Kapattım. Birinci yaprağımız hazır. Şimdi bunun etrafına bu yapraklardan yapacağız. Çok güzel gösterişli bir motif olacak arkadaşlar. Liflerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Üçer zincir çekip aşağıdaki her bir fıstığın tepesine batarak ipi koparmadan devam edebilmek için bu şekilde yapmamız lazım. Zincir çekerek ya da örümcekle de aşağıya inebilirsiniz. Ben şimdi zincirlerle aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Bakın şöyle en alt fıstığın dibine de battım. Birinci yaprağımız hazır. Şimdi hemen önümüzde bir tane fıstık var. O fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. 4 tane fıstık üzerine başlamıştık şurada. Burada da aynı şekilde 4 fıstık yapacağız. Birinci fıstığı direkt fıstığın üzerine yaptım. İkincisini araya yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Sonra önümüzde fıstık var. Fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Sonra bir de boşluğun içerisine bir fıstık yaparak fıstık sayımızı 4'e tamamlıyoruz. Kapattım. Şöyle. Çeviriyorum. Geçiş yapıyoruz. Şuraya bir tane fıstık yapıyorum. Az öncekinin aynısı arkadaşlar. 4 fıstık yapıp üzerine 3 tane daha yapıyoruz. Aralara yapıyoruz çünkü şu boşluk yerlere.
Kapattım. Bir zincir. Bir sonraki boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Çeviriyoruz. Bir sonraki sıraya iki tane, sonrasına bir tane fıstık yaparak aynı şuradaki gibi yapalım. Burayı yaptıktan sonra yine zincir çekerek aşağı iniyoruz. Yine 4 fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Böyle 4 4 fıstıklar yaparak sıramızı tamamlayalım. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Bakın yaprak desenlerimizi verdik. Yani yıldız şeklinde oldu daha çok. Bakın şöyle göstereyim. Böyle sade olan liflerinizin üzerine dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Sadece yuvarlak liflerde değil, kare lifinizde, uzun lif modellerinde, her türlü modellerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ortasına daha renkli görünsün diye bu şekilde yaptım. En üstüne de kırmızı bir liflerde kullandığımız çiçekten yapıp bu şekilde sabitleyeceğim ben. Şöyle uzaktan görünümünü de sizlere göstereyim. Uzaktan da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Boyutu gayet iyi, yapımı da oldukça kolay. Zaten şu zemin kısmını hepimiz biliyoruzdur. Liflerde kullanılan klasik zemin. Üzerinin kenar oyasını şu şekilde yaptım. Zaten bunu sizlerle paylaştım. En üstüne de şu şekilde bir yaprak ve üzerine çiçek yaptım. Şu ortasına da beyaz bir fıstık yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Göstermeden gizli dikiş ile bunu lifime sabitleyeceğim. Modelimiz böyleydi. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.